Manisa Kent Haberlerinden hepinize merhaba. Geçtiğimiz günlerde elim bir kaza sonucu hayatını kaybeden Ferdi Zeyrek'i Manisalılara sorduk.
Biz Ferdi Zeyrek'i çok seviyorduk. Koca Çınar gitti yani. Söylenecek çok şey var ama söyleyemiyoruz.
Ferdi Zeyrek değerli bir insanıydı. Ömrüm onun ömrüne kurban olsun. Allah o adamdan razı olsun. İyi adamıydı. Şeker gibi. Sizin de Allah razı olsun size. Ömrünüz uzun olsun.
Çok büyük bir değerimizi kaybettik, öyle söyleyeyim.
Ya Manisa'ya aslında bayağı katkısı oldu. Yani Manisa'yı güzelleştirdi. Bizim gibi gençlere yardımcı oldu, dokundu.
Manisa'nın en güzel insanıydı. Çok harika bir insandı. Allah nurlar içinde yatırsın.
Türk dünyasının başına gelen bir adam vardı. Atatürk'ümüz. İkincisi Zeyrek. Cenazeden de belli olmuştur. Başka bir şey diyemeyeceğim yani. Kelimeler karşılıksız kalıyor söylemeye. Manisa değil, Türkiye kaybetti.
Güzel insandı. Onun gibi bir insan bir daha gelmez bu Manisa'ya. Allah gani gani rahmet etsin. Kalanlara sabır versin.
Çok iyi bir insandı. Herkese o sıcaklığını, sevgisini gösterebilen bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Manisa'ya çok faydalı oldu. Mesela güler yüzlüydü, çok konuşkandı, dili, tat, dili tatlı bir adamdı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ve sabır diliyorum. Tüm Manisa'ya sabır diliyorum.
Mekanı cennet olsun. Çok iyi bir insandı. Böyle insanlar çok nadir gelir bu ülkeye. Herkesin örnek alması gereken bir insan.
Ferdi abiyi çok seviyordum. Ee, başsağlığına da gittik.
Vallahi şöyle söyleyeyim, yediden yetmişe en kabadayısı bile bu adamın cenazesinde ağladı. Herkes de gördü. Bunun gibisi de bir daha geleceğini hiç zannetmiyorum.
Ben çok seviyordum bunu. Allah makamını cennet etsin. Çoluğuna çocuğuna Allah sabır versin. Çevremize sabır versin. Yani iyi insanlar her zaman gidiyor zaten. Allah makamını cennet etsin. Çok seviyorum.
Onun ölümüne çok üzüldük. Söyleyecek kelimeler yok yani.
Yani çok iyi bir başkandı gerçekten. Çok kısa bir sürede Manisa'yı çok iyi şekilde değiştirdi. Çok pozitif şekilde değiştirdi. Onun dışında bu kadar erken gitmesi çok üzdü. Keşke hep bizimle kalsaydı.
Ne diyebilirim ki yani? Manisa'nın çok değerli bir insanını kaybettik.
Onun gibi birisi Manisa'ya zor gelir.
Yani her gün aklımızda. Yani çok kötü. Zaten bak tüylerim diken diken oldu. Ben annem babamdan sonra üçüncü kişi en çok Ferdi Zeyrek'i ağladım.
Bayağı Manisa olarak üzüldük yani, öyle söyleyeyim. Erken yaşta kaybetmenin acısı çok büyük oluyormuş.
Gerçekten iyi ki vardı bu dünyada. Manisa çok e, büyük bir değerini kaybetti. Allah ailesine sabır versin, Allah Manisa'ya sabır versin. Ferdi Başkan'ın yerini e, hiç kimse dolduramaz.